Evet arkadaşlar, merhabalar. Öncelikle şimdi sporumu falan yaptım. Böyle oturdum. Tam videomu editleyecektim. Ana sayfada gezinirken bir şeye denk geldim. Bir videoya denk geldim. Çok üzüldüm. Gerçekten çok üzüldüm. Böyle içten dileklerimi de böyle yani videoyla belirtmek istedim. Belki sizler de bilirsiniz. Belki demeyeyim, hatta büyük ihtimal sizler de bilirsiniz. YouTuber arkadaşım Busemih Home kanal sahibi Busemih'cim şu an karantinada arkadaşlar. Sanırım karantinada ikinci günü. Ben videosuna yeni rast geldim. Aslında aboneyim ama birçok abone olduğumuz kişilerin videoların bildirimleri gelmiyor maalesef. YouTube'da böyle bir şeyler oluyor. İzledim videosunu şu an, gerçekten çok üzüldüm. Ona çok çok büyük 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 kocaman geçmiş olsun diliyorum. Busemih'in yeri gerçekten bende bambaşka. Çünkü ben bu YouTube'a başlamamın sebeplerinden bir tanesi aslında Buse'ydi. Onu asla unutmadım. Asla da unutmayacağım. Gerçekten bana bir desteği oldu. İsterse desteği olmasın, çok tatlı bir kız. Ben onu gerçekten çok seviyorum. Onun sayesinde neredeyse bu adımları attım ben. Onu izliyordum çünkü. Onu çok seviyorum. Birazcık da Busemih'e yani Busemih kanalına diyeyim ve Buse'ciğime moral olsun istedim bu video. Buse'cim seni çok seviyorum canım benim. İnşallah bu zor günleri atlatacaksın canım. Rabbim bir daha yaşatmasın. Rabbim evladına, ailene, eşine, bütün sevdiklerine bağışlasın seni diyorum. Lütfen kısa kısa da olsa karantina günlerinde sıkılma, bunalma, videolarını at. Biz sıkılmıyoruz, seni izliyoruz. Seni buradan kocaman kocaman öpüyorum. Tekrardan çok büyük geçmiş olsun bir tanem sana. Kendine iyi bak. Kafana takma, üzülme. Bebişini de özleme lütfen. Bir an önce kavuşacaksın, ben eminim, inanıyorum. Seni çok seviyorum. Kendine iyi bak canım benim.